Sokak Seslerinde bugün konumuz hac. İbadetlerimiz kulluk bağımızın devam ettiğinin göstergesidir. Rabbimiz karşısında aczimizi, muhtaçlığımızı arz edişimiz, onun hükmüne teslim oluşumuzdur. Kalben tasdik edişimiz ibadet, dille ikrar edişimiz ibadet, yoldan sapmadan hayat disiplini halinde namazları eda edişimiz ibadet, tuttuğumuz oruç, verdiğimiz zekat ibadet. Kalple başlar ibadet, bedenle devam eder ve mal ile genişler. Ufkumuzu, dünyamızı sarar, çevreler. Üç aylarda yoğunlaşır yürüyüşümüz. Ramazan ayıyla yılın zirvesine ulaşır. Recep, Şaban, Ramazan. Fakat yürüyüşümüz bitmez. Üç mübarek aydan sonra hac ayları başlar. Şevval, Zilkade, Zilhicce. Kıymetini içinde barındırdığı hac ibadetinden biliriz. Sevinerek bayram edişimizden biliriz. Kan katıldığı her işe ciddiyet katar denilmiş. Biz kanla ibadetimize ciddiyet kazandırışımızdan, kurban kesişimizden, bir nebze daha olsun Rabbimize yakınlaşma niyetimizden biliriz. Hac yönelişimiz, hareket ederek yönelişimiz. Hem hareket ettiğimiz hem yöneldiğimiz yer aynı. Her yönden tek yürek olup gelen müminlerle Kabe'ye, Allah'a yönelişimiz. Doğudan gelenlerle, batıdan, kuzeyden ve güneyden hep birlikte kendi benliğimizden sıyrılıp kulluğumuzu sunuşumuz hac. Tavaf edişimiz, Arafat'ta toplanışımız, dualarımız, Müzdelife'de vakfe yapışımız, duruşumuz, Safa ile Merve arasında gidip gelişimiz, çabalayışımız, say edişimiz, yüz binlerle tavaf ederken birliği fark edişimiz, müminleri fark edişimiz, kendimizi, insanları fark edişimiz, nefsi bırakışımız, şeytanı taşlayışımız, bütün bunları yaparken kalp kırmamaya özen gösterişimiz, bir karıncaya dahi zarar vermeyişimiz, bir bitki bile olsa koparmayışımız. Kalemine sağlık, bir yazarımız böyle söylüyor. Bakalım sokaktaki sesler neler söylüyor.
Bu sene haca gideceğiz. Hac çıktı. Yani hazırlık yapıyoruz şu anda.
Şimdi benim babam 3 defa, iki defa gitti. Bu üçüncü.
Bana da nasip değil, seneye değil seneye.
Ya olmadı, çok gönül arzu ediyor tabii ama işte imkansızlıklar.
Nasıl tarif edelim? Güzel duygudur.
Olmadı işte. İnşallah olur.
Mekke'ye gitmek, Mekke'ye ve Medine'ye gitmek istiyorum.
İnşallah nasip olur. Henüz daha olmadı.
Büyüyünce nasip olursa gitmeyi düşünüyorum ama olmazsa abi yapacak bir şey yok.
Eğer ki imkanı müsait olursa mutlaka gitmek isterim tabii ki.
Allah'ın evini göreceğiz. Resulullah Efendimizin huzuruna gideceğiz. İşte Arafat'a çıkacağız. Ondan Mina'ya, Seyir Dağı'na.
İlişkin kesilir bu dünyada bir nevi.
Ben öyle mi diyorum ha? Öyle mi diyorum?
Ya önce tabii ki önce bir tavaf etmek, ondan sonra bir de şu şeytan taşlamayı çok merak ediyorum ben açıkçası. Hani ismi <laughs> bile bana yani tüylerim diken diken oluyor ya. <laughs> İsmini bile şey yaparken, zikrederken yani almak istemiyorum onu bile. Yani illa bol bol atayım diyorum.
Yani pek derin bilgiye sahip olmamama rağmen oranın kutsallığını, yaşanması gerektiğini, herkesin ömründe bir defa dahi olsa oralara gidebilmesi gerektiğini söylüyorlar.
Allah kısmet ederse giderim ama şu anda o kadar durumum yok.
Nasip olursa bizim de niyetimiz var, inşallah olur.
En güzeli Kabe'yi gördüğümüz an. Kabe'yi gördüğümüz zaman heyecanlanıyoruz. Çünkü oradaki manevi hava var. O bizi tabii etkiliyor.
O gün oğlunu kurban edecekti. Oğlu oğlunu sonra kesemedi. Bakıyor Rabbimiz önüne bir kurban gönderiyor. O da onu kesmek zorunda kalıyor. Oğlunu kesmiyor.
İsmail Aleyhisselam ayak izi var. İbrahim Aleyhisselam orada Kabe'yi yaptı. Çok güzel yani. Oradaki hava çok güzel. Hiçbir rahatsızlık yok. Yani manevi hava var.
Anlattıklarıyla duygulanıyoruz tabii yani. Yaşamak en mükemmeli tabii ki de ama
Allah'ım inşallah gitmek nasip olur.
Anlattıklarının her şeyi etkili ki yalnız bir konusu değil. Değil mi? Yani oranın kutsallığıyla ilgili ve muhakkak yaşanmasıyla ilgisi gerektiğini zaman zaman söylüyorlar. Tabii bundan Müslüman alemi olarak da etkilenmeyen olacağını zannetmiyorum.
Biz hep çok güzel gördük yani. Hele Medine Camisi'nin yani tarif edecek şekilde değil yani. Dünyada belki de birdir yani.
Yani etkiledi yani ama söylediler, Allah'ın evine gittik. Peygamber Efendimiz ziyaretlerine gittik. Etkiliyor yani ama çaresiz yani gidebilmiyoruz. Para yok. Bir para olmaz yani.
Ben de inşallah gideceğim yani kısmet olursa, emekli olursam. İnşallah nasip olursa gideceğim.
Peygamber Efendimizin yaşadığı yerlerini, mezarını, yani o kutsal toprakları görmek isterim tabii ki.
Duayı orada edeceğiz gidemeyen kardeşlerimize. <laughs> Ama tabii gidemeyenler Allah'tan isteyecek. Cani gönülden olacak. İbadet taatlarını yapacak. İsteyecek Cenab-ı Allah'tan. Lakin nasip edecek Cenab-ı Allah. Benim 3. senemdi, bana çıktı. Ben çok mutluyum.
Önceden de dedim, gidenlere de nasip etsin, gitmeyenlere de daha önce nasip etsin. Gidenlere bir daha nasip etsin.
Kurban kestikten sonra
Hacı olacağız inşallah.
Arafat'a çıkacağız. Orada kurban bayram günü kurban keseceğiz. İşte Mina'da şeytan taşlayacağız. İhramlı vaziyette. Ondan sonra hacı oluyoruz işte. Orada bir gün kalıyoruz Arafat'ta. Bayram sabahı hacı oluyoruz. En çok
Kabe.
Görmek isteriz.
Kabe'yi görmek, orada say yapıp tavaf yapmak. Ondan sonra Medine'ye, Peygamber Efendimizin huzuruna gitmek.
Kurban Bayramı'ndan bir ay önce başlıyor ülkemizde.
Ya rahmetli annem, babam, bilhassa babam, yani ben bunun döneceğini hiç tahmin etmedim. Yani çok zor şartlardan gitti, bir ağır şey.
60'tan çok sonra çok zor oluyor. Cenab-ı Allah herkese sağlık versin. Mesela 55-60'tan sonra insan rahatsızlaşıyor. Daha Türk insanı daha çok rahatsızlatıyor. Mesela ayak, romatizma kadınlarda, mesela bel fıtıkları, bunlar daha zor oluyor.
Zemzem suyu Medine'den çıkıyor. Çok önemli bir içecek. Bir de yerin altından çıkmıştır.
Bir de Cennetül Ala, Peygamber Efendimizin olduğu yer. Orada da çok güzel. Mesela Ömer, Osman, Ebu Bekir orada, Ayşe validemiz orada.
Allah gitme nasip etsin.
En azından hani bir defa gitmelerini isterim yani. Gerçi ben de gitmem ama tabii ki ben de bir yerde çoluk çocuk, onlar da tabii desteklerini şey bulursam, her zaman konuştuğumuz bir mevzu bu. İnşallah en kısa zamanda ölmeden gitmeyi nasip etsin herkese de.
Anlattıkları gerçekten insan istiyor ki her zaman orada olması.
Dua ederiz ya tabii. 5 vakit namazda yaparız yani, dua ederiz.
Allah herkese hacca gitmeyi nasip etsin. Amin.